Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft şu altta yazıyor ve bir nokta bir nokta sıfır nokta sıfır noktanın bu tekrar yapayım. Minecraft bir nokta bir nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfırın tanıtımını yapıyorum. Hemen başlayalım. Neden ana menüde başlattım? Buradan ayarlara giriyoruz. Hemen göstereyim. Her şey açık. Şuradan Launcher'a geliyoruz. Ben şimdi aşağı iniyoruz. Buradan Türkçelerimiz geldi ilk önce. Onu kabul ediyoruz. Bakın Türkçe. Kesinlikle hatta göstereyim. Türkçe ama şey de yok. O bende, bende var ama kullanmıyorum ben şu şekilde. Fruit paketi burada. Faithful kullanıyorum ben. Şuradan hemen yeni dünya oluştu diyelim. Burada da Fashion Mashup falan var da. Bunlar farklı sürümde oluyor. Mesela bu birde oluyor. bir nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfırda oluyor. bir nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır gençler. Oğlum facecam'le video atacaktım ben. Gençler bu neyse bir dahaki videoya artık facecam atacağım. Tanıtım diyelim. Tanıtım. Şurada aşağıya zorlukta da açık dursun. Dünya tipi düz. Ve oyna. Gençler telefon şarjı da. Gençler bu arada sunucu oldu artık. Miktar artık sunucu oldu. Es dosya yöneticisi var. Onu bir kaldırayım ben. Yani M P girmiş olursa hemen geleyim. Neyse dursun, boş ver. Bitti. Gençler şu şekilde dünyamız oluştu. İlk önce ana menüye geliyoruz. Ha, şu an bir şey daha göstereceğim. İlk önce bir ay, hileleri açmadım. Neyse sonra gösteririm onu. Tamam. Şimdi gençler ayarlara giriyoruz. Şuradan yeni yaratığımız geldi. Vex. Spawn Vex geldi. Buradan yaratıklara girelim. Spawn Vex şu. Spawn Evoker geldi. Buradan ölümsüzlük totemi geldi. Ondan sonra başka ne geldi? Bir şey daha geldi abi. Şuna pusula saat. Abi bir şeyler daha geldi. Ha. Yaşar ölümsüzlük totemini böyle sol ele koyabiliyorsun.
Abi ne geldiydi ya? Neyse ne geldiğini unuttum. Tamam şöyle. Oğlum ne geldiydi? Oh ya. Nasıl unuttum ben? Bu arada demosu bu. Ha. İki tane şey daha geldi. Buraya bir konkre concrete neymiş? Cyan konkr konkrete. Öyle şeyler geldi. Ben bunları ilk önce yün sandım. Şuradaymış şunlar. Ben bunlara bakınca bunlar yün dedim. Burada bir sürü ne, ne ki bunlar? Bilmiyorum. Ondan sonra buraya bir sürü bloğumuz geldi. Biraz terakotalar geldi. Ve şeyler, bir de bir sürü renkte yatak geldi. Mesela biz buradan bizim kanal logosu normal yatak. Dur. Ha, gerçekten. Aa, iyi denk geldi. İyi denk geldi. Oğlum her şey kırmızı beyazdan. Sivas. Aslında Türkiye kırmızı beyaz. Ama Sivasspor'dan kırmızı beyaz olduğu için kırmızı beyaz Sivas olarak alışıyoruz. Her şey kırmızı beyaz. Neyse. Bak, Mobizen'in işareti de kırmızı beyaz. Turla da kırmızı beyaz. Böyle şeyler geldi. Bunların hepsini envanterime alamam. Herhangi bir. Neyse bu arada Survivor oynuyordum dün gece akşam. Normal. Şey mesela. Şöyle bir sıkıntısı geldi. Şöyle, şöyle bir şey daha gördüm. Şöyle bir sıkıntısı geldi. Mesela üç tane yünü bulamıyorsunuz. Beyaz yünü bulamıyorsunuz mesela. Normal beyaz yünleri koyarak yatak yapamıyorsunuz. Siyah. Siyah ve beyaz, iki tane beyazı. Mesela bir tane siyah var, iki tane beyazım var. Onları kullanarak da yapamıyorsun. İlla bunun renginde olacak. Ben beyaz yaptım, white bed geldi. Yani. Aa, almamışım. Tamam. Neyse onlar var şuradan. Mesela burada shulker boxlar var. Hadi iki üç tane alalım. Blue var, red var. Lime alalım. Bir de orange alalım. Şansımızda orange geldi. Turuncu en sevdiğim renk. Mesela red'i koyalım. Lime'ı koyalım. Lime'ı iki tane koyduk. Blue'yu koyalım. Turuncuyu koyalım. Bakın gençler. Bunu büyük ihtimalle biliyorsunuz. Ama durmayalım. Bu blue değil mi? Blue yerinde dursun. Aa, kırılınca geliyor. Ha, bakın. İçine ne oldu da yazıyor. Ben bunu bilmiyordum. Koyuyorsunuz hop. Açılım şekli de çok güzel bakın. Şöyle mesela şöyle bir şarkı koy. Buraya çıkabileceğiz mi? Onu merak ediyorum. Bundan sonra da yaratıklara geçeceğiz.
Gençler çıkamıyoruz. Çıkarmıyor. P C'de öyle değil. Örümcek koyalım buna. Bütün eşyaları koyalım şu şekilde. Elimizdekileri. Shulker box'ları da koyalım. Aa, içinde eşya shulker box'ı içine koyamıyoruz. Eşya koyabiliyoruz sadece. Evoker'ı koyalım. Vex koyalım. Kıralım alalım. İlk defa Game Mode'da bir şey yakınca ne geliyor. Neyse şuradan hemen Vex'le Evoker'ımızı alalım. Bunları büyük ihtimalle P C'de tanıtıyorlardı. Oradan biliyorsunuzdur. Oğlum envantere koyamıyorum la. Nasıl bir noobsam. Tamam. Bu da... Aa! Gençler şuraya bakın, çok güzel. Uzun bir süre açık dursun. Gençler görüyor musunuz şurayı? Tamam, hemen şuradan Vex'e bir bakalım. Ha, Vex şu. Elimizde totemimizde, diğer elimizde kalkan da gelecekmiş. Mesela kılıçı da alalım. Gelen başka bir şey bilmiyorum ben, görmedim. Bakıyorum ama yok, görmedim. Tanıtım mı yani? Şu, aha bakın. Bakın şu özellik değil. Şöyle çok güzel oluyor. Mesela şuradan damı çok alalım. Damı çoku. Buradan bir de ok alalım. Gençler lan şunu yaparsınız. Şuraya koyarsınız. Kılıcı koyabiliyor musun? Kılıcı büyük ihtimal evet koyamıyorsun. O ko koyuyorsunuz. Şunu şöyle ne alıyorsun? Hangi kılıcı? Onun zombiye benziyor. Mesela şu an e, Vex'i spamlayalım. Eve kurdu ondan sonra. Ah atamadım. Ah. Vuruyormuşum bir de. Vurdum. Lafımın üstüne denk geldi. Ah. Ana iki elimde de ok var. Whoop. Ama bu şekilde ölümsüzlük totemini falan kullanamıyorsunuz. Ben denedim. Videonun önce bir baktım. Dün bakmıştım hatta. Evet, eve kurumuz da bu. Dur bakalım bir sefer zırh alalım bir. Tek atıyor ama bu neredeyse. Oha! Şimşek çaktı. Gençler bir dakika. Bir dakika da videoyu donduruyorum, geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Oğlum feci şimşek yaptı. Şöyle, şöyle bakıyorum. Hani böyle şey olur ya. Prizi böyle şey kablonuzu fişini takarsınız da.
Şey oluyor böyle, o da ee, böyle elektrik çarparmış gibi elektrik çıkarıyor. Onun gibi oldu. Perdeler kapalıydı. Telefona bakıyorum. Bir ışık geldi böyle. Bembeyaz böyle oldu. O ne dedim. Ondan sonra sesler başladı. Yağmur yağacak, hiç hava yoktu bugün. Şöyle şunu da ya yanlış yaptım. Yanlışa girdim. Global kaynaklara girdim. Profildeyim. Globalda değilim bu global. Tamam, durar mısın? Gençler bozuldu. Minecraft'ı bozduk. Her an atabilir. Ah tamam. Evet dondu. Ya abi. Aa, şuraya yapacağım. Hileler açık mı zaten? Açmışım zaten. Ne hazırlıktım. Ha. Game mode. Gençler. Şuradan bir tane atayım oku. Tek yedi. İçinden ölümsüzlük totemi çıktı. Gençler. Ha bakın. Bilgisayar özelliği de geldi. Zaten vardı da o zaman can üstteydi. Bilgisayar gibi bir şey de geldi. Oha oha vurma. Vurma, ayı gibi vurdu. Oo, öldürdü baba. Bu tek atacak. Yap, zırh alacaktık biz. Canımız bir rejenlensin. Rejene, rejene, rejene. Neyse ki ölümsüzlük totemimiz var. Öldürürken bir basarız şuna. Evet yeter. Dur. İki kalple de olsun da. Yarım kalp hatta. Doğru. Tek atacak bunlar bana. Gidin lan. Of of. Geçen o yerden çıkardıkları altmış dört diamond falan veriyormuş. Bak git git. Oğlum bak git. Şuradan tek atalım. Aa ölmedi. Ölmedi, öldü. Ben şimdi bunu Vex ile oynayacağım. Mükemmel ok. Mükemmel Katniss. Katniss Pro. Oy. Ölüyor yavaş yavaş. Şunları hemen topluyorum. İkinci ölümsüzlük tutarız. Bir şey yapmayalım, dalsınlar. Dalın hadi, dal dal. Ölüyor. Şöyle bir sürü, iki tane evoker, üç tane evoker. Oha oha. Oha.
Vurmayın lan. Abi ölümsüzlük totemi de işe yaramıyor. Şunları atarım ben. Abi ödüm patladı ya. Oha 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 aha. Aha. Vex bana tek yeriz. Gelme. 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 Git. Oo, Katniss. Abi yaratıklar bir de etrafta. Mükemmel survival. Gidelim mi? Abi zırhımız olsa ölümsüzlük totemi de böyle işe yaramıyor. Maşallah. Eh gelme. Ömer abi. Creeper var. Creeper'a şuradan ok atarım. Gençler survival yapıyorum demiştim ya. Ben craft yapıyorum. Ne yapıyordum? Kılıç, kılıç yapıyordum. Pardon, balta yapıyordum. Creeper geldi arkamdan patlattı. Bir ödüm patladı. Elimde de ayrım ayrım vardı. Ayrımlarım gitti. Creeper'ın patlaması sonucu ayrımlarım gitti. yirmi beş tane ayrımım vardı. Oha, küre var. Ama ben seni öldürmez. <gasps> O biliyormuş. Şuna dayanacağız. Bak ya, korkuyorum ben. Neyse, böyle bir tanıtımda videomuzun sonuna gelelim. Daha çok tanıtım videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olabilirsiniz. Yani tanıtım videoları dediğim mod tanıtımı olabilir. Yani dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenip yorum yazıp paylaşıp istediğiniz yapın yani dislike de atabilirsiniz beğenmediyseniz. Ona ben karışamam. Daha çok istiyorsanız tanıtım videoları istediğinizi yapın. Kanalıma abone olun, o yeter. Vurma. Allah. Allah kim güçlü la? Benim Katniss'ım seninkinden daha iyi. Şunları da vururum, seni de vururum. Ama sen ölümsüzsün.